Bak yine dondu. Heh. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beklediğiniz bir video geldi. Bu arada arkadaşlar ben bunu 5'te çekmeyi istemiştim ama orada elektrik gittiği için arkadaşlar çekemedim. Ve arkadaşlar burada yarın köye gideceğiz. Saat şu an 7, ay 7 geçiyor, 8'e geliyorum pardon. Babam yarın gidecek bir şehire, yani adını unuttum. Arkadaşlar birlikte. İşte arkadaşlar biz de köye gideceğiz. Ben, abim, ikizim, bir de küçük kız kardeşim arkadaşlar. Neyse. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, baştan gördüğünüz gibi şu kadar hediyeyi Oh my god. Şu kadar hediyeyi açacağız. Önümüze alalım, açık ağır. Ve ben kankamı arayacağım şimdi. Arayayım. Alo, alo kanka. Kanka gelecek misin? Aa, geleceğim, yoldayım. Tamam, sen hediye de açma. Tamam tamam, açmayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şuraya bir tane masa kurmayı düşünüyorum. Yani ben dışarıda açmayı düşünüyorum ya. Dışarıda masa küçük olduğu için böyle arkadaşlar. O yüzden. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla emojiye tıklayabilirim. Onun için çok özür dilerim. Yani güzel bir şey çıkacağına eminim. Eminim yani arkadaşlar. Neyse şımarmıyor. Tövbe ne diyorum ya. Neyse ben buraya masa kurup geliyorum. Ay bunu koymaya karar verdim. Niye bu televizyon kendi kendine açılıyor ya? Neyse arkadaşlar, şimdi kankamı çağıracağım. Ona bunu koyacağım. Bu çok limonatayı sever. Ben bunları arkadaşlar Trendyol'dan aldım. Trendyol yani telefonumu aldığım yer. Tövbe tövbe estağfurullah, bu ne? Neyse. Kanka ben geldim. Evet arkadaşlar, yeni mi video? Evet. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, kankan geldi bu arada arkadaşlar. Telefonunu bir zahmet şuraya bırak. Kanka bu arada ne kadar az? 1, 2, 3, 4 tane video yetecek mi? Kanka istersen sus. Of, tamam. Miro olan arkadaşlar. Bu da arkadaşlar selfie. Ben Damla'yım, o da selfie arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gerçekten Melek kardeşimin adı Damla. Neyse ben de kardeşimi sevdiğim için Damla koydum. Neyse. Mira şey de var arkadaşlar. Adı neydi ya, unuttum.
Miray da var arkadaşlar. Biz buna Miro da, ben ne diyorum, tövbe tövbe ya. Arkadaşlar boş verelim. Evet arkadaşlar, bu da benim kankam. Kanka limonata mı bana yedirdin? Evet, ne yapayım? Bu arada arkadaşlar yakında şey videosu gelecek. Ne videosu? Ne saçmalıyorsun ha Damla? Neyse arkadaşlar. Alo. Alo kanka geldi mi? Kanka senin annen mi? Bilmiyorum öf anne. Efendim kızım bağırma. Tövbe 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 estağfurullah. Kapatıyorum ben, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda saçmalık yapılmadığı için çok özür dilerim. Neyse. Kutu açacağız mıyız? Evet. Önce bir masayı düzeltelim arkadaşlar. Ben bunları götüreceğim mutfağa. Ben sevmedim yani. Boşuna almışız. Yani boş boşuna almış derken boş almışız. Boş. Boş almışız kanka. Onları da odama yerleştir istersen. Ya vanilya uyuyor ya. Ay pofuduk uyuyor değil mi? Evet. Ay tövbe tövbe telefon. Ay tablet gitti, tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, benim tripodum var böyle. 80 20 120 TL'lik bir şeyim var. İşte ne diyor adı? Tripod. Evet tripod. Bunun tripodu vardı ama ben kaybettim yanlışlıkla. Neyse aksın işte diyelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim artık. Yani saçma saçma konuşuyoruz. <laughs> Aynen. Tamam. Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3. Ama kanka ben bunun içinden oyuncak çıkacak sandım. Aynen ya. Neyse arkadaşlar, kader böyledir. Bunları arkadaşlar ben nereye koyun dersiniz, fakirlere veriyorum işte fakirlere. Şimdi bunu açıyoruz. Ya çok çok tatlı. Neyse. İşte fakirlere veriyorum. Bunu vermeyeceğim tabii ki de, tabii ki de. Ama kanka böyle bir şey olmaz. Şey bunda şey çıkacak, ben bilmiyorum. Kanka bunu tek alıyorum, tamam mı? Diğerini sen al. Neyse arkadaşlar, ben bunları bir kargoya vereyim. Yani kargoya gelin. Arkadaşlar işte olacağı buydu. Bir tane tek kaldı. Şimdi bir tane yapalım.
Dırırırın. Dırırın, dırırın. Arkadaşlar ben bu videoyu iptal edeyim en azından. Tövbe tövbe. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Arkadaşlar bir dakika, bu video fail olmalı. Bakın bu video fail olmayı. Benim ilk YouTube videomda bir hediye almıştım ve ondan bir sürü şeyler çıktı. En sevdiğim şeyler çıktı. Ve bana. Tamam tamam be. Züme. Ölmedik ya. Sağ ol. Doğru. Aynen doğru. Neyse arkadaşlar. Bunu atayım çöpe. Yani içinden çıkan şu 3 tane şeyi tek beğendim yani. Çok saçma olduğu için gerisi. Aynen ya. Çok saçma değil mi? Aynen aynen, bir daha soruyorsun. Evet ya, soruyorum. Evet arkadaşlar, aradan 2 dakika geçti ve aradan ne için 2 dakika, tövbe tövbe ya, buraları toparlayacağız arkadaşlar. Neyse, toparlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, aradan 4-5 dakika geçti ve biz birazcık televizyon izledik ve bir şeyler yedik. Bu arada bunun üzerine oturabiliyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bizi aradılar daha demin. Evet. Dediler ki arkadaşlar, dediler ki gelin alışveriş yani bak biz şey yapacağız arkadaşlar, işte imzalayacağız bir şeyler. Evet. Sonra arkadaşlar diğer videoda Selfie'nin dişlerini çektireceğiz. Evet. Tövbe tövbe, evet evet. Videonun konusu evet evet, tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Ama kanka havuzum kirlenecek. Böyle yapmazsan iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, imzaladık hediye açma kutumuzu. Ve bu arada arkadaşlar Selfie'nin evine gittik birazcık. Annesini karşıladık işte. Böyle bir mağazaya geldik. Ve bugün böyleydi. Bu videonun başlığı arkadaşlar. Hediye açtım. Çok saçma oldu bir hediye video oldu arkadaşlar. Fire oldu yazacağım işte. Evet. Bunların adı neydi ya?
Kanka daha bunların adısını <laughs> bilmiyorum. Aynen ya, bunların adı neydi? Sandviç miydi? Neydi? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, biz bunları yiyeceğiz. Kanka harika dedi. Yine istiyor musun? Hayır ya, kahve isterim. Aynen. Garson. Çağırıyorlar. Ne oldu kızım evladım? Biz iki tane kahve isteyeceğiz de. Tamam. Bunları da şuraya. Tamam da şuraya koyduk mu tamam mi? Yanında tatlı ister misiniz evlatlarım? İster misiniz? Hayır ya. Evet, hayır. Evet arkadaşlar, videoyu da şurada bitireyim artık yani. Böyle bir videoydu işte. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın tekrardan. Seviyorum. Selfie'nin de kanalı var açıklama kısmından. Selfie'ye Tocalife Morland yani, evet. İşte o da şey çekiyor. İlk videosunu daha çekmemiş. İlk videosu vlog olacak galiba. Evet, ilk videom vlog olacak işte. Böyleydi video yani. İşte bugün böyle bir açıklamak yaptık. Boş çıktı yani. Saçma şeyler çıktı işte. Sizi seviyorum. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.